İstanbul'un bir yakasında oynar mahalle ortasında. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa. Mutlu, neşeli hem de heyecanlı. Yardımı da sever, çevresine faydalı. Abi, kardeş, arkadaş hepsi farklı huyda. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Hiç yerinde durmazlar, herkes bilir onları. Sağa sola koşsalar da kesişiyor yolları. Unut bildiklerini, aç bir yeni sayfa. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa.
Gizemli fasulye.
Hı? Ha. Ah, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsın?
Hiç, sizi beklerken Akın'ın kitabını okuyordum.
Hı?
Hı?
Hı, hı.
E,
Yakın gelecek mi? Yakın kim? Nereye gelecek?
ne diyorsun Hayri? Bilim kitabı bu. Yapılan bilimsel araştırmalardan bahsediyor.
Hı, aman. Neyse, hadi parka gitmiyor muyuz?
Ee, bu koku ne böyle?
Dur bakayım. Hı hı, evet, tuhaf bir şey kokuyor. Buradan geliyor gibi. Ne bu?
Hayri, dur! Sakın!
Hı? E, e, aa, ah, bu nasıl koku böyle?
Hı?
Hı, ay, vay arkadaş. Havasız kalmış haşlanmış yumurta bile böyle kokmaz.
Ee,
Uyarmaya çalıştım.
ne bu?
Akın'ın deneyi. Fasulye büyütecekmiş.
Fasulye mi? Bu koku fasulyeden mi geliyor yani?
Kuru fasulyenin gizemi çözüldü. Hmm, tazesi böyle kokuyorsa kurusu ne yapsın? Hı? Hı. Hı? G D O mu?
G D O mu?
G D O mu?
Evet, G D O. Yani üzerinde öyle yazıyor.
G D O ne ki?
Hı.
Hı? Ne yaptın Hayri?
Kaçıverdi elimden.
Neyse canım. Alt tarafı bir fasulye düştü.
Yani?
Gidelim mi parka?
Hadi.
Hı.
Hı. İyi bari. Filizlenmeye başlamış.
Evet. Nerede kalmıştım? Hah. Son dönemlerdeki çalışmalarla bitkilerin genetik yapılarıyla ilgili birçok bilgiye ulaşılmıştır.
Ben şunu alıp geleyim.
Akın nerede? Dün de gelmedi bizle.
Bu aralar oyunla pek arası yok. Terasta deneyler yapıp duruyor.
Hmm. Hmm. Kokulu fasulye ekimi gibi mi?
<laughs> Bilmem, belki de.
Buraya baksanıza.
Ha?
Mert, bunlar daha önce bahçede var mıydı? Bu nasıl olur? Dün düşen fasulye bir gecede büyüyecek değil herhalde.
Belki de özel geliştirilmiş fasulyedir. Hı?
Olur mu öyle şey canım?
Biliyor musunuz? Dün Akın'ın kitabında tam da bununla ilgili bir yazı vardı. Bilim insanları bitkilerin büyüme sürelerini, besin değerlerini ve daha birçok yönünü geliştirmek için çalışıyorlarmış. Çıkan sonuca da genetiği değiştirilmiş organizma diyorlarmış. Yani G D O.
Hiç bitkinin genetiği mi değişirmiş?
Bak işte değişmemiş mi?
Hı?
Ee, e, e, e,
Değişmiş. Hem de tam Ayşe kadınlık olmuş.
Ayşe kadın mı? O, o da kim?
Hı?
Kim mi? Kim mi dedin? Hmm, Ayşe kadını bilmiyor musun?
Nereden bileyim? E, kim ki o, söylesene.
Hmm, lütfen, lütfen daha fazla konuşup üzme beni.
Hı?
Ayşe kadının kim olduğunu söyle, sen de beni üzme.
Bir günde bahçede fasulye çıkmış. Siz neyi tartışıyorsunuz?
Ama Ayşe kadını bilmiyor Mert.
Ben yukarıya çıkıp şu kesedeki fasulyelere bir kez daha bakacağım. Gelen var mı? Bu olayı çözmemiz gerek.
Gelelim de Ayşe kadını bilmeyen biriyle nasıl olacak bu iş bilmiyorum.
Kim bu Ayşe kadın, söylesenize.
Yok yok, ben söylemem. Araştırıp öğreneceksin arkadaş.
Hı?
Neyini araştıracağım Ayşe kadının?
Bak yine üzüyorsun beni.
Hah, burada işte.
He?
Hı? Hı?
Hmm. Yok arkadaş, bildiğin fasulye bu.
E yani geliştirilmiş fasulye mi olurmuş?
Sen önce aşağıdaki fasulye sırıklarını açıkla.
Vardır bir açıklaması.
Herhalde vardır.
He?
Önemli olan senin var mı?
Hmm, yok.
Hı? Hı? Hı. Bak ne diyeceğim. Fasulyelerden bir tanesini daha ekelim, yarın kontrol edelim.
Böylece fasulyelerin sıradan olduğu anlaşılmış olur. Ben varım.
Hmm.
E,
İçin için bunların geliştirilmiş olup olmadığını merak ediyorsun değil mi?
Sen var mısın yok musun onu söyle.
Hah, tabii ki varım.
Tamam o zaman. Şu fasulyeyi ekelim bakalım.
Bence bu da büyüyecek.
Büyümeyecek.
Göreceksin.
Göreceğiz.
Ya büyürse?
Toplar yeriz.
Ama ne yeriz değil mi?
Tamamdır. Bitti.
Ee, şimdi?
Burada beklemek anlamsız olur. Yarın kontrol edeceğiz.
Ha, yine çıkmış.
Ve yine tam Ayşe kadınlık.
Yine mi Ayşe kadın?
Evet, diyorum işte Ayşe kadın.
Anlamadın. E, konu yine Ayşe kadına geldi ya, onu diyorum.
İyi de fasulye tam Ayşe kadınlık. Ben ne yapayım?
Hayricim, kim bu Ayşe kadın?
Ehem, ehem. Bu olayı çözmemiz lazım ve bir planım var.
Hmm. Şimdi bütün gece fasulye nöbeti mi tutacağız?
Evet, biz uyurken bahçede neler olduğunu anlamanın tek yolu bu. Son fasulyeyi de ektik. Bir gecede büyüyor muymuş göreceğiz.
Hı hı. <laughs> Bu arada gün boyu Ayşe kadın deyip durduk ya. Şans işte, eve gittim. Bilin bakalım yemekte ne var?
Ayşe kadın.
Ha, yine mi Ayşe kadın?
Aa, nereden bildiniz?
Hı hı.
Pek zor olmadı. Bu arada bizim evde de yemekte ondan vardı.
Ha, gerçekten mi? Kaldıysa getirsene.
Nöbet sırası sende.
Bu divan iyiydi böyle.
Bakalım. Öğreneceğiz şimdi. Oo, ısıtmışsın burayı da.
Hı? Hı. Ne? Hı. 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 Ah! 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 Mert! Kamil! Ha, ha, uyanın! Uyansanıza! Mert, Kamil! Ha, ha. Fasulyeler gerçekten G D O'lu fasulyeymiş. Ha, ah, ah, yardım edin!
Aa! Aa! Aa, daha ne kadar yükselecek bu? He? Aa! He? Ee, bunun fasulyesi de kılçıklı olur. <laughs> Nereye geldik? Hava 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 bir, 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 bir anda so, so, soğudu. Oh, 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 kemiklerim ısındı. Aa, dur sakın, sakın kırılma. Ya, aa, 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 düşüyorum Kamil.
Hayri! Kendine gel, uyan!
Kamil kurtar beni.
Nereden düşüyorsun?
Aa, bulutların tepesinden.
Emin misin?
E, e,
Hı?
Ay, ay,
e,
Hı?
e.
ay, ay, ay.
Nerede?
Hı?
Sırık nerede?
Aşk olsun Hayri. Bana sırık mı diyorsun?
Fasulye sırığı. Bahçeden çıktı. Bulutların yukarısına kadar yükseldi.
Ee? E, Hayriciğim, rüya görüyordun, rüya.
Gerçekten rüyaymış.
Yani, e, başka ne olacaktı?
Ama yeni fasulye sırıkları çıkmış.
Ne?
Hı?
Ay.
Yine fasulye çıkmış ve bu sefer de hiçbir şey anlamadık.
Aa, bir şeyi anladık.
Hı? Neymiş o?
Bu bahçede tam Ayşe kadınlık fasulye yetiştiğini.
Hı?
Lütfen söyleyin, ne bu Ayşe kadın?
Benim fasulyelerimi siz mi aldınız?
Hı? Hı? Abicim tamam, sana yenilerini vereceğiz. Hı?
Bak burada istemediğin kadar var.
Hı? Şaka mı yapıyorsunuz? Ne yaptınız fasulyeleri?
Gömdük.
Hı?
Hı?
Gömmedik Hayri, ektik.
Of! Plastikte onlar. Hiç ekilir mi? Okul tiyatrosu için öğretmen vermişti.
Ha?
Plastik mi? Gördünüz mü bak. Adamlar G D O ile fasulyenin plastiğini bile yapmışlar. Ama bunlar hiç plastik gibi durmuyordu. Bu G D O çok ilginç bir şeymiş.
Siz G D O'yu ne sandınız?
Ee, genetiği değiştirilmiş organizma. Paketin üzerinde yazıyordu.
O gizemli deney oyuncaklarının kısaltması abi. Bunları öğretmen dağıtmıştı.
Öğretmen mi?
Evet.
Peki bu fasulyeler nereden çıktı?
Yavrularım, yoksa bana yardıma mı geldiniz?
Fatma nine?
Ama bakın, Rüstem abiniz fasulyeleri buraya taşımak için çok çalıştı.
Hı?
Bunların hepsi size emanet, tamam mı?
Bunları buraya siz mi ektiniz nine?
Evet.
G D O fasulye bunlar değil mi nine? Yoksa bir gecede nasıl büyüsünler?
Yavrum, G D O da olsa fasulye bir gecede büyür mü?
E ninem, al işte bunlar büyümüş.
Ha?
Bunları önce bizim terasta filizlendirdik. Sonra büyüyünce de buraya taşıdık. Yerlerini pek sevdiler. Bu bahçe çok verimli olacak artık. Bütün mahalle fasulyesini buradan yiyecek. Oradan şöyle olanları toplayın bakayım.
Hı?
Hayri, sen iyilerini bilirsin oğlum.
E, hı hı.
Göster arkadaşlarına.
Tamam nine. Tam Ayşe kadınlıklardan toplarız.
Ay sen çok yaşa. Ben de akşama Ayşe kadın fasulye yapacaktım.
Ayşe kadın demek fasulye türüymüş.
Hı? Ay, e, e, ha?